Durağım.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Gönlünüze sağlık, ayaklarınıza sağlık.
Bizi izleyen çok değerli seyircilerime minnet ve şükranlarımı sunuyorum.
Şeref verdiniz.
Bizi bağışlasınlar böyle geç vakitlerde kendilerini meşgul ettiğimiz, uykularından aldığımız için sen bunu daha e, şey bir şekilde dile getireceksin.
Çok teşekkür ederim.
Şükranlarımı sunuyorum efendim.
Sevgili seyirciler, bu akşam da bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir hafta sonra tekrar sizlerle birlikte oluncaya kadar her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olunuz.